Merhaba arkadaşlar. Bugün size taşınmaz almanın mı, yani daire, ev ya da tarla almanın mı daha karlı olduğunu, yoksa hisse almanın mı daha karlı olduğunu kısa örneklerle anlatacağım. Ayrıca hisse alınarak finansal özgürlüğe kavuşabilir miyiz? Bunun üzerine konuşacağız. Finansal özgürlük nedir? Bunu konuşalım. Ayrıca bunlara ek olarak hisse alarak erken emeklilik mümkün müdür? Bunu konuşalım. Öncelikle finansal özgürlük kavramını değerlendirelim. Finansal özgürlük herhangi bir yere bağlı olmaksızın geçimini sağlayabilmek, ihtiyaçlarını düşünmeden alabilmek. Kişiden kişiye finansal özgürlük kavramı değişebilir ama biz finansal özgürlüğü belli bir sermayenin bir yere yatırılması sonrasında çalışmadan hayatını idame etmek olarak değerlendirelim. Finansal özgürlüğü sağlamak için ne tarz yatırımlar yapmak gerek? Taşınmaz yatırımı bilinen en meşhur, Türkiye'deki en meşhur yatırım yöntemi, yani inşaata parayı gömme tabiri caizse. Ya da benim sizlere tanıtmak ve anlatmak istediğim hisse senetlerine yatırım yapmak. Bu ikisiyle finansal özgürlüğe kavuşabilir miyiz? Son 20 yıllık taşınmaz piyasasına bakarsak, bir tane taşınmaz alırsanız 500 bin lira civarı bir taşınmaz alırsanız aşağı yukarı aylık diyelim ki 4 bin lira geliriniz oldu. Zor ya, 4 bin lira olduğunu düşünelim. Bir senede 48 bin lira eder. Bunun vergisi olur. Ayrıca kiracının sıkıntıları olur. Evin eskimesi gibi sıkıntılar olur. Kiracı kirayı vaktinde ödemeyebilir. Kiracıyla sıkıntılar yaşayıp icra masrafları yapmak zorunda kalabilirsiniz. Elektrik faturası ve benzeri olaylarda sıkıntılar çıkabilir. Onun üzerine bir de belediyeye senelik vergi ödersiniz. Çevre temizlik vergisi ödersiniz. Bu tarz sıkıntılar olur. 500 bin liranız ne kadar değerlenir artık siz değerlendirin. 500 bin liranız İyi ihtimalle güzel bir primlenecektir. Ama bununla beraber stresler ortaya çıkacaktır. Evinizin boş kaldığı dönemler oluşacaktır. Böyle dezavantajları var ama taşınmaz Türkiye özelinde karlı bir yatırım. Peki taşınmaz dışında paramızı yatırabileceğimiz alanlar var mı? Ben var olduğunu düşünüyorum. Bir hisse üzerinden açıklama yapacağım. Öncelikle belirteyim. Bu hisse üzerinden yapacağım anlatım bu hisseyi almanız gerektiğini tavsiye ettirmemektedir. Ya da elinizde bu hisse varsa bu hisseyi tutun anlamına gelmiyor. Ya da bu hisseyi satın anlamına gelmiyor. Bu hissenin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu hissenin iyi olduğu anlamına gelmiyor. Ben sadece bu hisseyi örnek olması bakımından anlatacağım. Borsayla kısa bir araştırma yaparsanız borsayla alakalı karşınıza Erdemir Holding'deki Ereğli Demir Çelik Fabrikası çıkacaktır. Yıllardan bu yana istikrarlı şekilde temettü dağıtan bir şirket. Bu şirket yıllık 5 milyon ton yassı çelik üretiyor. Ürettiği yassı çeliği beyaz eşya sektörüne, otomobil sektörüne, inşaat sektörüne, imalat sektörüne, aklınıza gelebilecek bütün sektörlere, gemi inşaatına, ya her alanda kullanılan bir malzeme üretiyor. Bu malzemeyi nasıl tedarik ediyor? Saf demir ve kömürü tren, daha doğrusu karayolu ya da gemi suretiyle İskenderun'daki fabrikasına ya da Ereğli'deki fabrikasına taşıyor. Burada işliyor, yassı çeliği satıyor. Çelik birçok alanda kullanıldığı için, savunma sanayinde kullanıldığı için karlı bir alan. Bu şirket üzerinde değerlendirme yapalım. Öncelikle şunu belirteyim. Ereğli Demir Çelik Fabrikası yaptığı iş gereği üretimden kar elde ediyor. Daha önceden anlattığımız videolarda belirttiğimiz üzere bu şirket karını belli bir kısmını paydaşlarına dağıtıyor. Bu şirkete nasıl paydaş olabilirsiniz? Bunu daha önce anlatmıştık. Ereğli koduyla alış yapıyorsunuz. Alış yaptıktan itibariyle bu şirketin ortağı oluyorsunuz. Ortak olursanız da temettü Yani kar payı alma hakkınız olur. Peki şöyle bir basit değerlendirme yapalım. Şimdi notlarımdan yararlanacağım çünkü teknik veriler var bununla alakalı. Şimdi bu şirketimiz 30 Mayıs 2013'ten 22 Mart 2020'ye kadar her sene, hatta bir senede iki defa bazen temettü dağıtmış. Yani paydaşlarına kar payı dağıtmış. 10 senede 11 defa temettü dağıtmış. Yani bu şirketimiz Ereğli Demir Çelik Fabrikası, yani Erdemir Holding paydaşlarına kar payı dağıtmayı alışkanlık haline getirmiş. Bu güzel bir özellik. Son kar payını 22 Mart 2022'de, yani bundan yaklaşık bir ay önce dağıtmış. Pay başı 4 lira dağıtmış. Yani şöyle örnek vereyim. Bu şirketten 500 payınız olsaydı 22 Mart'ta hesabınıza 2000 lira bu şirket tarafından yatırılacaktı. 4 çarpı 500 2000 lira. Yani ne anlıyoruz? Hisse sahibi olmak, taşınmaz sahibi olmak gibi insana para kazandıran bir yatırım. Bu açıdan olumlu buluyoruz. Şöyle değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda internette bununla alakalı birçok site var. Onlardan da yararlandım. 2016 yılında, yani bundan yaklaşık 5,5 yıl önce 73 bin lirayla Ereğli almış olsaydınız bugün itibariyle tam 1 milyon TL'niz olacaktı. Yani 5,5 senede paranız yaklaşık 11 kat, 12 kat değerlenecek. Çok karlı bir yatırım. Şöyle düşünün. 2016 yılında aldığınız bir taşınmaz 12 kat değerlendi mi, değerlenmedi mi? Üstüne getirdiği kiraları da ekleyin. Ne kadar kar elde ettiniz? Bir de 2016 yılında Ereğli aldığınızı hesaplayın. Temettülerini de ekleyin. Bakın bakalım ne kadar kar elde etmiş olacaksınız. Aldığım notların yine devamında şöyle ne diyebiliriz? Şöyle bir şey yapmışım. Hesaplama yapmışım. 2021 Ocak, yani yaklaşık bundan 14 ay 15 ay önce 100.000 TL ile Ereğli alsaydınız 10 Nisan 2022 itibariyle temettüleri hiç saymazsak, yani hiç temettü almadığınızı varsaysak yaklaşık 170 bin lira paranız olacaktı. Yani bir senede yaklaşık %70. Yine size kalmış bir şey. Taşınmazla karşılaştırın. 100 bin liralık eviniz 15 ayda 170 bin lira oldu mu? 200 bin lira oldu mu? Bunu hesaplayın. Yani kar zararı karşılaştırın. Burada benim yaptığım bir yatırım tavsiyesi vermek değil. Hangisi karlı? Kendiniz bunu değerlendirin. Bu hisseyle alakalı şöyle bilgiler verilebilir. Ereğli Demir Çelik Fabrikası son 12 ay içinde hisseleri borsada en düşük 14 liradan satılmış. Yani 14 liradan alma şansınız varmış. Çok ucuzmuş o zaman. 14 liradan almış olsaydınız, yani 100 bin lirayla düşünün. 14 bin lira alsaydınız kaç lot elinize geçerdi? Bir de şöyle düşünün. 12 ayda bu hisse senedin en yüksek noktaya ulaştığı yer değeri 35 lira. 100 bin lirayla 35 liradan aldığınızı düşünün. Yani buradan şunu değerlendirmenizi istiyorum. Bir şirketin temel analizini yaptınız. Evet, bu şirket üretiyor, kar ediyor, karını paylaşıyor. Devamlı şekilde karını paylaşıyor. Devamlı surette kar ediyor. Olduğu sektörde lider, olduğu sektör tabiri caizse trend değil, devamlı şekilde kar getiren bir sektör. Bu değerlendirmelerin hepsini yaptınız. Gel gelelim hisseyi alacağız. Ucuzdan almak daha karlı. Ucuzdan alırsanız daha çok lot alırsınız. Yani daha çok hisse senedi sahibi olursunuz. Daha çok hisse senedi sahibi olursanız daha çok kar payı alırsınız. Pahalıdan alırsanız daha az lot alabilirsiniz. Daha az lot alırsanız da daha az kar payı alırsınız. Yani bir hissenin ne zaman alındığı çok önemli. Bununla alakalı nasıl bir değerlendirme yapılabilir? Bir, hisse uzun süre izlenir. Hareketleri incelenir. Grafiğine bakılır. Yükseliş trendinde mi, düşüş trendinde mi? O değerlendirilir. Bunlar değerlendirdikten sonra eğer uzun vadeli yatırımcıysanız fiyatına bakmaya da bilirsiniz. Ucuza pahalıya bakmazsınız. Alırsınız, alırsınız, biriktirirsiniz. Her ay düzenli alırsınız. Gelen temettüleri yani kar paylarını da hisseye çevirirsiniz. Onları kullanmazsınız. Bir 5-10 sene böyle bir biriktirim yaptıktan sonra çok ciddi bir lot sayısına ulaşırsınız. Ondan sonra her sene kar payınızı alırsınız, paranızı harcarsınız, finansal özgürlüğe kavuşmuş olursunuz.
Bu bir yöntem. Bir de blok alım yaptığınız, yani toplu alım yaptığınızı düşünelim. Toplu alım yapacaksak düşükten almak daha önemli. Peki bir hisseyi ne zaman alacağız? Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Yani benim bu vereceğim örnek aslında sadece Ereğli özelinde değil. Bütün hisse senetleri açısından bir tavsiye olabilir. Yani bu bir tavsiyeden ziyade strateji olabilir. EMA dediğimiz şey var. Yani hareketli ortalama. Grafikten bakıyorsunuz. 20 günlük hareketli ortalaması bu hissenin kaç, 50 günlük kaç, 100 günlük kaç, 200 günlük kaç. Bunları öğrendikten sonra hisseyi izlemeye başlıyorsunuz. Mesela 20 günlük seviyeye düştü hisse senedinin değeri. Oradan bir miktar alım yapılabilir. Alım yaptık diyelim. Eğer 20 desteğine gelip tekrardan yükselirse tamam, ucuzdan aldınız, izlemeye devam edin. Yani paranızın hepsiyle bir kereden alım yapmayın. Parça parça alın. Bu da bir strateji. 20 günlük hareket ortalamadan aldınız ama paranızın 5'te 1'iyle aldınız. Baktınız hissenin fiyatı düşmeye devam ediyor. Hissenin değeri düştü, düştü, düştü. 50 günlük hareketli ortalamaya geldi. Bu bir fırsattır. Paranızı 5 parçaya ayırmıştınız ya. Bir ya da iki parçasını da 50 günlük hareketli ortalamaya yatırırsınız. İzlemeye başlarsınız. 50 günlük hareketli ortalama desteğinden yukarıya kırarsa izlersiniz. Zaten kârdasınız. Düşükten aldınız, paranız yükseliyor. 20 günlük hareketli ortalama seviyesine kadar çıkabilir. Ya da böyle yatay bir seyirde devam edebilir. Bu şekilde izlersiniz. Düşmesini beklemeye devam edersiniz. Düşerse bir parça daha alırsınız. Diyelim ki 50'yi de kırdı. Bu çok zor bir ihtimal de Ereğli gibi temeli sağlam, temettü dağıtan bir şirketin kolay kolay 100 günlere, 200 günlere gelmesi mümkün değil. Geldi mi kaçırmayacaksınız. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir strateji yöntemi. Yani temeline güvendiğiniz hisselerle hareketli ortalama yöntemi kullanılarak alış yapılabilir. 100 günlüğe geldiniz, bütün paranızı yatırdınız. Ondan sonra bekleyin. Yani bu şirket eğer zarar etmiyorsa uzun vadede her halükarda karda kalırsınız. Fazla lot almış olursunuz. Yani fazla hisse senedi almış olursunuz. Temettüden de fazla kar elde edersiniz. Bu yöntemleri kullandıktan sonra hisse senedi aldığımızı düşünelim.
Bir de hisse senedi alırken nelere dikkat edilir? Bunu Ereğli özelinden söylemiyorum. Bütün hisse senetleri için söylüyorum. Fiyat kazanç oranına bakılır. Fiyat kazanç oranı şu demek. Paramı ben bu şirkete yatırırsam param kaç senede amorti olur? Ereğli özelinde mesela bugün 100 lira para yatırırsanız 7.75 yılda 100 liranız tekrar size ödenmiş olur. Yani alacağınız kar paylarıyla 7,5 yılda paranızı amorti edersiniz. Bunu yine taşınmazla karşılaştırabilirsiniz. 1 milyon TL yatırdınız taşınmaza, 7,5 yılda ya da 7.75 yılda 1 milyon TL'yi kira geliri elde ederek elde ettiniz mi, elde etmediniz mi? Ona bakın. Ereğli diyor ki ben 7.75 yılda paramı amorti ederim. Peki piyasa kazanç, fiyat kazanç oranı nasıl bulunur? Piyasa değeri. Piyasa değeri demek hissenin günlük değeri çarpı kaç tane lot varsa onunla çarparsanız piyasa değerini bulursunuz. Piyasa değeri bölü son bir yıllık karı. Yani kar düşerse fiyat kazanç oranı artar. Onun üzerindeki fiyat kazanç oranlarını biz genel manada yüksek diyoruz. Tabii her sektör için bunu ayrı değerlendirmek gerek. Ama biz genel manada fiyat kazanç oranı 10 üzerindeyse biz bu şirkete yatırım yapmanın çok karlı olmayacağı düşüncesindeyiz. Bir de neye bakılır? Piyasa değeri bölü defter değerine bakarsınız. Defter değeri de işte borçları çıkartacaksınız. Öz kaynaklar bulacaksınız. Piyasa değerini öz kaynaklara bölerseniz defter değerini bulursunuz. Ereğli'nin piyasa değeri bölü defter değeri 1.46. Çok karlı. Ya biz 5'in altındaki defter değerlerini genelde olumlu buluyoruz. 1.5, 2, 3 gibi defter değerlerini de olumlu kabul ediyoruz. Yani bu verdiğim verileri bütün hisseler üzerinde değerlendirebilirsiniz. Bugün itibariyle, yani 11 Nisan itibariyle 11 Nisan 2022'de söz konusu Ereğli bir hisse senedini 34.36, yani 34 TL 36 kuruştan alabilirsiniz borsadan. Şöyle bir hesap yapalım. Bugün 500.000 TL ile bir kereden Ereğli almış olsaydık kaç lotumuz olurdu? Lot dediğim hisse senedinin bir payı. Bugün eğer 500.000 TL ile alış yapmış olsaydık 14.705 adet hisse senedimiz olurdu.
14.500 14.705 adet hisse senedi demek 2022 tarihindeki dağıtılan temettüyle çarparsanız yani 14.705 adet hissenizin 21 Mart 2022'de var olduğunu varsayarsak size 22 Mart'ta Ereğli'nin vereceği kar tam tamına 58.820 TL. Çünkü bu sene hisse başı Ereğli 4 TL dağıttı. 58.820 TL'yi 12 aya bölersek yani 500 bin liralık yatırımınızla aylık ne kadar gelir elde edersiniz? 4909 TL. Alın size emekli maaşı. 500 bin TL ile aylık neredeyse 5000 TL emekli maaşına kavuşabilirsiniz. 500 bin TL ile 5000 lira kira geliri elde ediyorsanız kârdasınız. Elde edemiyorsanız zararda mısınız? Bu tartışılır. Zararda değilsiniz. Kârdan zarardasınız diyelim. Peki 500 bin TL ile 2021 yılında temettü dağıtılmadan bir gün önce hisse almış olsaydık kaç adet hissemiz olurdu? Yani ucuzdan almış olsaydık, şu an 34'lerde, ucuzdan almış olsaydık tam tamına 31.525 adet hisse almış olacaktık. 2021'de dağıtılan kar payı 2022'ye göre daha düşük. 2021'de kar payı hisse başı 1.57 kuruş dağıtılmış. Yine bunu hesaplarsak yani 2021'de temettü dağıtılmadan bir gün önce gittik 500.000 TL ile blok alım yaptık. 31.525 adet lot geldi. 1.56 kuruşla 57 kuruşla çarparsak 49.414 TL elde etmiş oluruz. Bunu da aya bölersek 4124 TL elde etmiş olurduk 2021 açısından. Aylık 4124 TL. 2021'deki 4024 TL 2022'deki 4909 TL'den alım gücü bakımından daha değerli. Ya bu hesap şöyle yapılabilir. 2020'de temettü dağıtılmadan önce alsaydık ne kadar olurdu? 2019'da alsaydık ne kadar olurdu? 2018'de alsaydık ne kadar olurdu? Yani hissenin değeri düşükken 500.000 TL ile alım yaptığınızda daha fazla lot elde etmiş olacaktınız. Daha fazla lot aldığınız için de daha fazla kar payı elde edecektiniz. Bunu belirtmek istiyorum. Yani hisseyi nereden aldığınız önemli.
2018'de 500.000 TL ile 40.128 lot alabiliyorduk. Ve aldığımızı varsayalım. 500.000 TL'miz 2022 yılına geldiğinde tam tamına 1.364.352 TL oluyor. Yani şunu demek istiyorum. 5 sene önce 500.000 lira yatırmış olsaydık paramız 1 trilyon, eski para birimiyle söylüyorum, 364 milyar 352 TL olacaktı. Bence gayet karlı. Bir de üstüne üstelik 2018, 2019, 2020, 2021 temettülerini de alacaktık. Yani bunlar hepsi 1 milyon 364 bin TL'nin üzerine eklenecekti. Yani düşünün nereden bakarsanız yaklaşık 1,5 milyon TL olacaktı 500 bin TL'niz. Bir de üstüne üstelik 40.128 lotunuz olduğu için sadece 2022 yılında size kar payı olarak 160.512 TL dağıtılacak. Yani 1 milyon 300 bin TL'lik bir taşınmazdan 160.512 TL kar payı alabilir misiniz? Kira alabilir misiniz? Hesaplayın. 2018'de değil de 2019'da hisseyi aldığınızı düşünelim. Yani 4 sene önce aldığınızı düşünelim. 4 sene önce almış olsaydınız, bu alım tarihi de temettü dağıtılmadan bir gün önce almış olsaydınız yaklaşık bugün paranız 1 trilyon 901 bin 901 milyar 552 TL olacaktı. Yani eski para birimini özellikle söylüyorum ki yaşça geçkin olanlar daha net anlasın. Güncel parası 1 milyon 901 bin TL. Yani 500 bin TL'niz 4 senede neredeyse 4'e katlıyor. Bir de üstüne üstelik 4 sene size kar payı ödüyor. Sadece bu kar payının 2022 yılında size düşen payı şu 223 bin TL. Ya şöyle düşünün ya. 500 bin TL'yi 4 sene önce bir yere yatırıyorsunuz. Paranız 4 kat artıyor. Bir de üstüne 4 kat attıktan sonra size de 223 bin TL ödüyorlar. Ya bölün bunu 12'ye, aylık 10 bin liranın 20 bin lirana 20 bin liraya yakın bir geliriniz oluyor. Alın size finansal özgürlük, alın size ömür boyu emeklilik. Yok bağ kurmuş, yok primmiş, yok devlet 25 sene devlet memurluğu yapmakmış. Hepsini atın bir kenara.
Diyelim 2019'da da biz farkına varmadık. Gittik 2020 yılında hisseyi aldık. Hisseyi yine aldığımız tarih temettü dağıtılmadan bir gün önce. Bunu rahatlıkla ulaşabilirsiniz bu bilgilere. Bu hesapları siz de yapabilirsiniz. Temettü dağıtılmadan bir gün önce Ereğli almış olursak tam tamına, yani bundan yaklaşık 2,5 sene önce Ereğli almış olsaydık 500 bin TL'miz bugün 1.855.890 TL olacaktı. Karı görüyor musunuz? Bilmiyorum taşınmazda böyle bir kar var mı? Siz değerlendirin. Bir de üstüne üstelik paramız 1.855.000 TL olduktan sonra bize Ereğli Demir Çelik Fabrikası karından 22 Mart'ta tam tamına 218.000 TL ödeme yapacak. Yani senelik bir senede 218.000 TL kira geliri, 500.000 TL ile 218.000 TL kira geliri elde edebilir misiniz? Bunu hesaplayın. Elde edebiliyorsanız amenna, kârdasınız. Ereğli özelinde söylemiyorum. Ereğli'yi tavsiye etmiyorum. Türk borsasında, İstanbul borsasında 550-600'e yakın şirket var. Her hafta neredeyse bir şirket halka arz oluyor. Eminim araştırırsanız Ereğli'den kat kat daha ucuz, kat kat kar getirebilecek hisseler, şirketler bulabilirsiniz. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Borsa aslında hiç kimsenin bilmediği gizli bir darphane. Finansal okuryazar olursak bu darphaneden yararlanabiliriz. Son olarak Ereğli üzerinden örneğimize, eğitimimize devam edelim. 2021 yılında, yani bundan bir sene önce 500.000 TL ile Ereğli almış olsaydık 500.000 TL'miz bugün itibariyle 11 Nisan itibariyle 1.071.000 TL olacaktı. Yani paramız ikiye katlanacaktı. Bir de üstüne üstelik Mart'ın 22'sinde 126.100 TL temettü, yani kar payı almış olacaktık. 500.000 TL ile bir senede 126.000 lira kira geliri elde ediyorsanız taşınmaz alın. Tavsiye ederim. Taşınmaz alın. Eğer böyle bir yatırım varsa bize de söyleyin. Biz de alalım. Gerçekten paranın dörtte birini getiren yatırım gerçekten güzel yatırımdır. Sağlıklı yatırımdır. Benim söylemek istediklerim bu kadar.
Ben anlattım diye gidip bir şirketten hisse satın almayın. Benim bu konuda ciddi bir eğitimim yok. Ben sadece kendi çabalarımla okuyorum, araştırıyorum. Size geçmiş tarihlerde elde edilmiş veriler üzerinden değerlendirmeler yapıyorum. Borsa riskli bir yatırımdır. 500 bin liranız 2 ayda 100 bin liraya da düşebilir. Aldığınız hisse senedi kar payı yani temettü dağıtmıyor olabilir. Bunların hepsini hesaba katarak hareket edin. Benim tek söylemek istediğim, hayat kısa. Her gün çalışmak için hayat çok çok kısa. Onun için tasarruflu yaşayalım. Tasarruflarımızı karlı yerlere yatıralım ki çalışmak, ömür boyu çalışmak zorunda kalmayalım. Buradaki anlatımlarım vahşi bir kar elde etme duygusuyla alakası olmayan şeyler. Elde ettiğimiz gelirleri tasarrufla biriktirelim. Orta yaşlardan itibaren rahat bir hayat yaşayalım. Çocuklarımız güzel okullarda okusun. Bizlerin yaşadığı geçim kaygısını yaşamasın. Birçok ülke gezebilsin. Aydın insan olsun. Bugün için anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Elbette hatalarım olmuştur. Birçok matematiksel hesaplama yapmak zorunda kaldım bu videoyu çekerken. Hatalarım varsa videonun altına yorum olarak yazmanızı rica ediyorum. Beğendiğiniz noktalar veya bu anlattıklarımı eklemek istedikleriniz olursa yine yorumlara ekleyebilirsiniz. Sağlıkla kalın. Aydınlık günler sizin olsun.